on dokuz Kasım'da tomografisi temiz. Yani Covid pozitif geliyor. Tomografisi temiz olunca biz normal e, virüs tedavisini başlıyoruz eve. Yani bir hafta içinde akciğerleri bu hale getirebilecek bir e, hastalık. Tedavi sonrası tamamen düzeldi ve iyileşti gitti. Yani elli beş yaşında bir kadın hastamızın filmini görüyoruz. Tomografisinde akciğerlerinde e, tutulum yokken, ciddi bir tutulum yokken Sağlık Bakanlığı'nın verdiği e, ilaçları önermişiz ve reçete de edip e, hastanemizden vermişiz. Buna rağmen e, hasta tereddüt ettiği için kullanmamış. Yaklaşık bir hafta sonra aynı hasta yirmi altı Kasım'da bu sefer acil servise solunum yetmezliğiyle başvuruyor ve e, solunum yetmezliği gelişince e, tomografisinde yaygın akciğerinde Covid'in e, hem buzlu cam dediğimiz hem de buzlu camın bir ilerisi konsolide alanlara e, dönüştüğünü görüyoruz. Bu ilaç konusunda tereddüt ettiği için e, tablo çok ağır seyrediyor ve bu hastayı e, yatırıyoruz ve yaygın lezyonlarını görüyorsunuz. E, bunun üzerine biz yatırıyoruz e, hastamızı ve gerekli tedavisini verdikten sonra tabii uzunca bir süreden sonra o e, mesela bu kontrolde on altı Aralık'taki yaklaşık üç hafta sonraki tedaviden sonraki filminde bu lezyonların silindiğini, düzeldiğini ve sağlıkla taburcu ettiğini ettiğimizi e, söyleyebilirim. E, hastalığa yakalandıktan sonra büyük bir kısmında ciğere iniyor ve yaygın akciğerde harabiyet yapıyor. Eğer tedavi etmezseniz ölüme kadar sonuçlanıyor. Virüs e, enfekte ettikten sonra bir süre sonra akciğerlerde yaygın buzlu camlar, konsolidasyonlar ve akciğer hasarı ve harabiyetiyle gidiyor. E, eğer zamanında tedavi almazsanız bu solunum yetmezliğine kadar gidip maalesef hastamızı kaybet, kaybediyoruz. O yüzden mümkün olduğunca e, bilinçli ve e, kurallara uygun şekilde davranmamız gerekiyor. E, insanlarımızın özellikle e, bu hastalığı korkup e, doktora gelmemeleri, geldiklerinde de tanı aldıklarında da önerilen e, Sağlık Bakanlığımızın bütün hastalara ücretsiz dağıttığı ilaçları kullanmaktan tereddüt ettikleri için e, inanılmaz derecede akciğerde harabiyet ve e, solunum yetmezliğiyle karşı karşıya kalıyoruz. E, bizim vatandaşlardan önerimiz hani bu hastalık e, korkutucu, ürkütücü olduğunu düşünmesinler. Her şeyin e, bilincinde ve sorumlulukla davranılması gerektiğini, maske, mesafe ve temizliğe dikkat edip mutlaka en ufak şikayetlerinde vakit geçirmeden e, tanıya ulaşmalarını ve e, bakanlığımızın verdiği ilaçları kullanmalarını öneriyoruz.
Çekiyor mu?